Hadi guys, let's go.
Hadi beyler, pistol önemli. Bunlara fazla gazı vermeden direkt kafasını koparalım.
Aynen.
Elim beraber beraber.
Tamam, market görmüyorum şu an.
Sana çektim. Yakınım.
Smoke'tan yürüyorlar belki.
Öldü son.
Nice.
Nice.
Market bir açılabilirsin birlikte.
Ghost'u alacağım.
Gel. Açıl açıl.
Açılıyorum,
Top mid dikkat et, top mid
Tutuyorum stun.
smoke attım sola.
dikkat et.
Market giriyor.
Sağdan sağdan sağdan, marketten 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 marketten.
Gel markete. Top mid geldi. Top mid geldi.
Top mid geldi. Geldim benim abi.
Top bir tane burada burada burada.
Nice, pikle pikle sor.
Kontandayım.
Flash atıyorum.
Ve sağda. Nice.
At flash.
Market market bir de sol yakın.
Market bir de midde galiba lan.
Bir su bitti bitti.
Burada burada.
Kutuda.
Geldim.
Flash atıyorum, gel attım.
At.
Beraber.
Evet.
Nice!
Helal oğlum.
Lan dokun lan!
Helal.
Ada dokunmayalım, çok pozisyonum bozuluyor.
Evet, dokunamıyoruz.
Şey havadan.
<laughs> Havada yumruk var.
Havada yumruk aynen.
15 saniye elbow var.
Kapalıyım. Kapalıyım Cinet.
Var bir tane.
Mole attım. Sağım bende, sağım bende.
Solda.
Dodo bilmiyorlar seni, bilmiyorlar.
Sağa geldi, sağa geldi. Kuruyor bir tanesi.
Kuramıyor.
Kuramadı kuramadı. Zaman zaman.
Kaç sen, kaç sen peki.
Süre yok. Süre yok, kaç. Ölme.
Nice.
Nice!
Helal.
Helal!
Bravo.
Helal oğlum.
Nice.
Nice! Çok iyisin lan!
Durma.
Koridor kuramaz.
Main geldi.
Pikliyor, pikliyor.
Mid'de. Aa, tek o, tek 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 o tek.
Bir tane daha. İki.
2 2 ikisi de burada.
İkisi de mi oldu?
Kovuyor, ikisi de burada Cino. İki sağdaydı Cino.
Tamam.
Nice.
Sağda. Sağda sağ sağ.
Sağda sağda kurdu, o kurdu.
Oynuyorum.
Oynuyorum.
Aa.
Aa lan.
Paranoya,
Pikliyorum.
Geldim, tutuyorum.
paranoya.
Kanka hızlı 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 hızlı.
Market ölçüsü var, gelin bir de.
Öldü market.
At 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 at.
Bir tane daha.
Bastım.
At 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 direkt at at.
B main boş.
Solda solda.
İlk sağda adam. İlk sağda çıkar.
65, Euro 65. Midde. Önünde Cinet.
Market biri.
İki market.
Karşı.
Aa.
Trap yedi.
Geri kaçıyor.
Ya adam arkasına döndü ya.
O da burada bekliyor. Kapıyı kapattı, çıkıyordu dışarıya.
Aa.
Aa lan
Diyor. Çak.
Lan oğlum hiçbir şey kazanamadım.
oynadıkları oyuna bak. Alırız bunları.
Pek devam.
Tamam. Buraya kurdum.
Elbow yok.
One way verdim linke, gel.
Arkanıza bakıyorum.
CT geldi. CT geldi.
Tak. Tamam.
Heaven'da şey geldi. Link. Gel
Flash'ım var.
Link link at at at, link de sağda.
geldi geldi geldi.
O da sağ, o da.
Sağ.
Nice beyler.
Nice.
Hadi.
Nice.
Hadi. Hadi vallahi kazanalım.
Devam. Ya hadi.
İleriden kırdı.
Tezde, tezde.
Nade'in falan da var.
Devam et.
İki tez.
Piklerim.
İki back nade atsam bekle.
Hepsi tezdeydi.
Bak diğeri de midde olması lazım. Dikkat edin midde falan.
Kamera versene, kamera aç, kamera aç.
Flash atıyor.
Sağ yakın görmedim. Soldan yürürseniz bakıyorum sağınıza.
Bekliyorum şurayı. TP attı.
Yo, üçü de orada.
Pikliyorum.
Tabii ki.
Nice.
O da buradaydı.
Beraber.
O da TP attı beraber.
Geldim sağa. Solda.
Sol ya sol.
Nice!
Bağırıyor.
Nice! Let's go!
Bağırıyor arkadan.
Ses yaptı arkasında diye.
He, bağırsınlar, önemli değil.
Amına koyayım.
Bağırdı arkasına baktı. Bağırmasınlar.
A one way.
Market pickleri gelsene markete.
Bakıyorum.
Pikleyebilir. Ben gelemiyorum şu an markete.
Gol attı.
Flash agresif yapabilir. Aynısını attı. Vol'da attı. Vol'da da oraya attı.
İstiyorsan fake market agresif yapalım, bir anti flash.
Pikliyor adam lan. Flash agresif.
Bu da sonun standı.
Oh,
Yomun TP oldu. Kutu üstü galiba deneyeceğim. Aynen kutu üstü. 140.
Ent ent.
Ne yaşadı lavuk ya?
Okey abi.
Okey.
Bugün buradan kaybedersek de yarın daha iyi çıkarız. Bunu unutmayın, okey? Her zaman yarın daha iyi çıktık.
Doğru. Her zaman eskiye göre daha iyi olduk abi.
Her zaman çıktık.
Aynen öyle.
Her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Free'siniz, okey? Neden burada bunu yaptın, neden burada bunu yaptın diye bir şey yok.
Yes sir.
Hadi let's go.
Hadi beyler hadi!
Gel oğlum.
Bak.
Haydi.
Hadi kazanmaya geldik! Hadi!
Hadi oğlum.
Görüyorum.
Giremiyorum, çekti.
Gelemedik.
Sağına flash atıyorum.
At.
Attım bir tane.
Geç attım buraya. Geçebilirsin soldan.
Geldim.
Haydi şu dikkat. Tarıyor.
Yakın smoke çekeceğim.
Cage içinde adam. Bir de backside var.
El geldi.
Arka dikkat.
Sağ var be sağda.
Bir side'da.
Side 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 side. Öldü.
Öldü.
Sağda.
Sen daha side'da gel.
Pikliyor sağdan.
Bir tane daha. Sakin.
Sağdan pikliyor.
Backside. Pikledim.
Teksin. Su.
Tek
Su var. Kaldım.
Sol. Nice.
Arkamız oğlum.
bitirebilirsiniz. Tamam.
Şu Dink bir canı var.
Doda.
Vuracağım onu.
Geldim.
Pick edim.
Helal ata.
Nice oğlum, nice.
Nice oğlum.
Yine sen de oyna istersen.
Viper J-Link.
Smoke'um var. Smoke açacağım oraya.
Evet.
Bas ceseden bas ultiyi.
Geldim Dodo.
CT yürüyor.
Side üstü, side üstü.
Atladı bana iki. Önümde bir tane daha.
Kapı bir. Bir kapı.
Su duymadım.
Kapı.
Kapı çıktı.
Su.
İki side. 70 oğlum Gekko'ya.
Süre var sakin.
Helal oğlum sana.
Helal oğlum.
Nice oğlum.
Hadi hadi helal oğlum. Böyle kalk ayağa işte ya.
Sakin gel.
Hadi.
Bir suda çıktı sağda side'da.
Kapıyı açtı.
Çıktı.
Döndürebilirsin. Tower önümde.
Sanlı. Nice.
Tower önümde Omen gel.
Kapalı kurdum şuraya ya.
Vent'e dikkat. Çıkamadım.
Vent'e dikkat edin.
Arkaya bakıyorum.
Nice.
Körüm.
Hiç görmedik. Operatör öldü. Dikkat et hala.
Vent bende. Vent bende.
Geliyor mu adam?
Allah kapıyı açmıştı ama.
B2'ye bakacağım arkada.
Linke bakıyorsunuz mu?
Bakıyorum bakıyorum. Link komple bende.
Bakıyor bakıyor. Şu an herkesin gibi iyi. Adam ligde.
Adam linkte.
Link, ah link. At İstanbul'dan bir şey.
Bekle bekle.
Attım stun.
Sende. Pite atlama.
Smoke içi olabilir.
Ağaca doğru sarsın ben.
CT görmedim. Smoke aç CT.
Alt altı.
CT olur. CT ön.
Patlatma atacağım, patlatma.
Hayır.
Sağ yakın, sağ yakın, sol yakın. Side'da.
Kutuda sağa yürüyor.
Aa.
NT.
Ya tek at ya.
Ah. Link sağ.
Patlattım.
Heaven.
Ve bende adam.
Stun'ım var abi.
Biri bende.
Stun'ım var at abinin önüne.
Geldim Toto.
Bir de B önünde.
Atsana at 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 at. Default at.
Atıyorum önüne, attım. Heaven'daydı adam.
Toto bu top.
Flash attım.
B önü Gekko, Gekko, Gekko B önü.
B önü biri.
Bir tane daha.
C smoke olur.
Gekko B önü hala çıkmadı.
C-Link dikkat et.
Pikliyorum.
Gekko B önü hala oynasana.
C smoke olur.
Reload'dayım.
Adam smoke dışı burada.
Volum düştü.
Sen çöz at abi.
C-Link'e dikkat et.
Atar çöz.
Smoke dışı bende adam, bende, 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 bende.
Evet çöz çöz.
Çöz, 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 çöz.
Ben çözüyorum, ben çözüyorum.
Bas bas bas.
Yakın hala.
Vur şunu vur.
Nice oğlum, helal.
Gel.
Nice! Vol aç,
CT giriyor.
Attım çatıya smoke.
vol aç, arka AP, vol aç.
Al arkada.
Açtım volu.
İki arka.
7 saniye uçuyorum.
İki arka. Nice,
Nice.
Patlattım
Cino.
gösterme arkaya.
kanka önünü.
Paranoia var hemen Cino.
At at at.
Tamam sakin.
Attım.
Zaman oynayın, zaman oynayın.
Stun'ım var, stun'ım var.
Zaman oynayın.
İki arkayla.
CT.
CT iki arka.
Kanka.
Stun'ı attım.
Bomba açık, sakin olsana.
Çöz az.
Sessiz sessiz sessiz.
Çözmüyor, çözmüyor.
Çözüyor.
Oturdu.
Çözüyor.
Oturdu.
Sol.
O zaman gitmen lazım.
Nice! Helal oğlum helal.
İki çatı da atacaksın sandım ata var ya.
Nice.
İkisi iki ultiyi de sıkacaksın sandım.
Yok.
Soluna attım ki.
Kuracak.
Soluna geliyor piki, sola pikleyebilirsin.
At.
Yatı kır oraya, yatı kır oraya, yat.
Pikledim.
Dur ağaç, dur ağaç geldi.
Bakıyorum.
Aa.
2 2 2 2 çıktı, 2 çıktı. 10 saniye.
Nice. Because Gekko da side. Side, tam
O da
One enemy
80, side'da 80.
side solda. Bekliyorum.
80.
Biriniz oynayın.
Defenders win.
Hadi buraya. Sabıda adam hala. Gel onu.
Tamam, sakin. Together.
Bıçak attım.
Aç wall'u.
Nice, çok iyi.
Aç wall'u.
Sol yürümüş.
Ya
Pikliyor pikliyor.
Altı yürümüş.
Öldü.
Default'ta senden.
İfo, direkt
Öldü.
Kur bombayı.
kuruyorum. Pozisyon al sana.
Kur.
Kur kur kur.
Gekko arka beyler.
Geldim. Volum düştü. Yatabilirsiniz. Yatın.
Backside'e bakıyorum ben. Default'a bakın.
Düştü vol.
Backside.
Backside, backside, backside.
HS.
HS7.
Tamam, sakin.
Nice oğlum.
Nice. Haydi oğlum haydi.
Bak buradan dümdüz pikliyor bak burada buradan.
Evet.
Nice.
Kol atıyorum, kol atıyorum.
Tamam, çok iyi.
Var ultisi yok.
Kol atıyorum sayda.
CT'ye bakıyorum kanka full.
Tamam ben de sola bakıyorum da.
Sakin CT bende.
Tamam.
Bir heaven, bir heaven.
Sana dönebilirler yat.
Rafters deniyor. Çıktı.
Bende bir Omen.
Under,
Rafters deniyor.
Altta.
under, under. Tek başına adam.
Anladın mı?
AP galiba o.
Bir tane rampa.
Sakin yürüdüm.
<laughs> Rampa burada.
Ölmeyin geri çık.
Umut TP attı sayda.
Yok, yet, koşman lazım Yetu.
Saatte sağında, sağında yakın. Saatte adam.
Oğlum bir de oradayım.
Tagledim bombayı.
Koşuyorum ya bana.
Last player standing.
Molly, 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 molly.
Olim var.
93 vurdum.
Çözdü ama galiba.
Aa.
Pikler dikkat edin.
Tamam.
Ah.
Yakın, sakin.
Pikliyorum,
Bekledim, gel.
Bekledim.
pikledim.
Yukarıda.
Pikle pikle. Lan oğlum 108 vurdum.
Alamadım.
Yakın.
Hala yukarıda.
Tam üstü.
108 108 50 canı var. Nice.
Nice, gel gidelim.
Hadi koş.
Direkt kuracağım.
Bas molly.
Orbal, direkt kur.
Ultra bal, kur.
Üçünün de ultisi var, dikkat et.
Kanka çok ultileri var, dikkat edin.
DT yok.
Bas direkt ultiyi.
Üstlerde
Side içi, side
Bas direkt
oynasanız kafi.
içi.
ultiyi bas.
Gol düştü.
Korkma, bas direkt ultiyi. Arka gelir bana, dikkat et.
Alacağım arkayı.
Side'e girmedim. Volim var.
Gekko molisi var sadece.
Nice.
Nice. Yatın yatın.
Yeter.
Üçü de orada.
Smoke'lar bitecek birazdan. Sıkıntı yok. Smoke'lar bitecek.
Pikliyor.
Cino abi sen ne?
Bitti.
Pikledim.
Pikledim.
Sağda sağ beraber.
Beraber.
Sağdan
Sol
Gösterme, gösterme.
beraber.
Ultisi bastım ölmeyin.
One enemy remaining.
80 vurdum.
Bir yanım var.
Çözüyor.
Last player standing.
Nice!
Nice oğlum!
Helal. Helal oğlum sana helal.
Aman lan oğlum.
Adam tek kişi A'da, gel gidelim. Kaya da burada, o da burada.
Yakın.
Yakın.
Nice.
Kaldırıyorum.
Kaldı.
Aman ulti attı.
Nereye attı ultiyi? Arkaya bak.
Nice.
K öldü. Backside dur.
Beyler
Kapalı kurdum.
Onun paranoya yok.
bozulmuş bile olabilir ha.
Bozulmuş olabilir evet.
Evet bozuldu galiba, bozuldu galiba.
Kapalı kurdum ona göre.
Kapalı kurdu ona göre.
Gekko'da ulti var.
Gekko ultisi var. Yukarıda çıkabilirsin.
Omen'ın flash'ı yok.
Sakin,
Gekko'nun ultisi var.
Pipe üstüne çıkacağım ben.
adamın üstünü kırarız. Cino CT'yi al. Hemen bakıyorum.
Arka geldi.
Gekko arka.
Cino.
Tek duydum, tek duydum.
Paranoyası yok.
Paranoyası yok.
Gel CT oğlum.
Ulti basacak o adam.
Ben arkaya dash atacağım kanka. Ulti basacak. Bekle.
Yukarıda.
One enemy
Nice.
Cino CT.
remaining. One enemy remaining.
40 vurdum ama kapalı.
Smoke'a bak.
Oynadı. Bombayı bilmiyor ne oldu. Adam sağında.
Sağında, sağında, sağında.
Çözmüyor.
Aferin.
Helal oğlum, helal.